Bir kere sarılsak. Her şey geçmişte kalacak biliyorsun değil mi?
Bu kutunun içinde ne var biliyor musun? Sen. Bu fotoğrafı hatırlıyor musun?
Tabii ki hatırlıyorum. O gün Filya'da birlikte...
Peki ya bunu?
Yeter Pelin. Ne yapmaya çalıştığını anladım.
Alo.
Kuzum uyandın mı? Ya dün gece aklım sende kaldı da bir arayayım dedim.
Gayet iyiyim canım, merak etme.
E iyi. Ee, ne yapacaksın bugün? Yani İşe gidecek misin?
Tabii ki gideceğim. Gitmeyeyim de Sinan Bey dükkanı mı batırsın?
Pelin? Hayırdır dün gece bir şey mi oldu bizden sonra? Sesin bir garip geliyor, böyle bir sinirli gibisin.
Yo. Yo iyiyim. Yani uzun zamandır hissetmediğim kadar iyi hissediyorum kendimi.
Ha, o derece yani.
O derece Simay'cığım.
İyi tamam öyle diyorsan o zaman.
Neyse şimdi benim hazırlanmam lazım. Ararım seni sonra. Hadi öptüm. Sinan! Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın Pelin Hanım, hoş geldiniz.
Mutfakta çalışmalar başladı mı?
Tabii tabii arkadaşlar çalışıyor.
Şef? Gelmedim daha.
Şef. Yok, Sinan abi henüz gelmedi.
Ee, ama gelmek üzeredir. Herhalde bir işi çıktı.
Soğuk savaş tüm hızıyla devam ediyor galiba.
Öyle vallahi. Baksana adını bile anmadı.
Kıyamet kopar mı ne dersin?
Vallahi söz konusu Sinan Şef'le Pelin Hanım'sa her an her şey olur.
O da doğru.
Şuraya bak. Neredeyse öğlen olacak. İnsanlar yemeğe gelecek, şef ortalarda yok. Ha, ama iş konuşmaya gelince maşallah. Nutuk üstüne nutuk. Yok mekana sahip çıkıyormuş, yok filye istiyormuş. Laf. İş başa düştü Pelin. Serkan sen gel benimle, biz başlayalım. Arkadaşlar siz de son kez masaları kontrol edin, olur mu?
Hadi buyur.
Şimdi şef Pelin Hanım'ı mutfakta görünce...
Kıyamet. Vallahi restoran mı, yüksek gerilim hattı mı belli değil ha.
Günaydın. Ne oldu, mutfakta hazırlıklar başladı mı?
Necip abi, Sinan abi geldi mi? Nerede? Motoru mu park ediyor?
Yo, evden erken çıktı o. Gelmedi mi daha?
Hayır.
Hay Allah. Nereye gitti ki?
Zeytinyağı nerede arkadaşlar?
Oradaki dolapta.
Yani kafanıza göre düzen değiştiriyorsunuz. Ben anlamıyorum ki kim söylüyor bunu yapmanızı?
Ee, şef öyle istedi.
Hani şef? Ben görmüyorum. Hemen burayı eski hale getirin arkadaşlar, hemen. Hadi ne duruyorsunuz? Hadi.
Efendim enişte.
Alo Sinan, neredesin? Ya bak baştan söyleyeyim. Pelin acayip kızgın. Bir an önce gelmezsen mutfağın elden gidiyor.
Tamam enişte tamam. Merak etme, bir şey olmaz. Ben de geliyorum zaten. Ha enişte.
Ha.
Çok mu kızgın?
Yo. Sakin sakin oturuyor. Ya gözlerinden ateş çıkıyor. Sana da bir sürü şey söylüyor. Yok sorumsuzmuşsun. Yok boş boş konuşuyormuşsun falan.
Kızsın enişte kızsın. Sinir insanı dinç tutar.
İki tane Cafe de Paris soslu bonfile, bir tane de pepper steak.
Yeni sipariş mi var? Şu hale bak. Neyse. Önemli değil, ben buradayım. Bunca zamandır Sinan mı varmış? Hallederim ben.
Biz Sinan abi aramayı denedik ama ulaşamıyoruz ki.
Aramayın, aramayın, bırakın. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Biz kendimizi yokmuş gibi ayarlayalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.